Anime kızları gerçek mi? Aa, dostum. Gerçek. Sosyal medya seni kandırıyor kanka. Gerçek ama. Kesinlikle gerçek. %100. Umarım cevabını almışsındır diye düşünüyorum. Tamam. Dur dur, çukuru şey yaptım da bu sallamadı beni galiba. Ha, sallamış bu. Okey. O zaman bir de birine vurmayayım. O zaman tamamen trade'i boş veriyorlar. Tamam, bu adam buradan gelsin. Düş abi. O abi, bir dakika, bir dakika.
Ne?
Bir dakika, bu çok ilginç bir durum.
Çorba ver çorba.
Zıpladı. <laughs> Space bastı peki.
Ya bu, evet, bu speedrun çok cursed bir speedrun. Yemek var mı arkadaşlar? <laughs> Lütfen yemek olsun. Ben şöyle yapayım da. Gelsin bir şeyler. Ben şöyle alayım. Yahya götün arşa çıktı mı? Yahya'cım. Seni dinliyorum. Yahya'cım. O bu adam çok garip. Bu adam Kütahya'da yaşıyor, tamam mı? Sese geliyor, gidiyor. İnterneti çekmiyor bütün gün. Oyunda hiç interneti kopmuyor. Anlamıyorum yani. Beni öldüreceği zaman bu adamın interneti stabil yani. Bu tamamen bahanelerini öğrendiğimiz bir oyun oldu Yahya'cığım. Bizi satmaya geldiğinde satışlar, öldürmeye geldiğinde hepsi bana garajinden dolayı. Anlıyorum Yahya. Özür dilerim Kütahya'da yaşamayıp Bursa'da yaşadığım için. Kütahya'da yaşadığın için kendini suçlu hissediyorsun değil mi? Aynen. Ya tutma tutma, sıçtığımını salak boka benziyor zaten. Ya bok git. Ya sıçtığımını boku git. Ağzına sıçayım seni, git. Ya git bok, git bok. O kadar yani, havalı sadece. Ay korktum ben, ne bu dedim. Lan sakin ol. Lan ne yapıyorsun sen, nereye gidiyorsun? Hayır sakın. Ah kurtuldun. Gelebilirsin. Gelebilirsin. Yapma.
Zor. Benim galiba tek yeteneğim bu dünyada osuruk sesi çıkarabilmek. Ağzımdan her türlü ıslak kuru osuruk sesi çıkarabiliyorum. Yapıyorum ben.
Alkış yapın.
Alkış yapıyorum. Nasıl tıklayabilirim sence?
Alkış yapmayan herkes tıklıyordur arkadaşlar. Alkış yapmayan herkes tıklıyordur.
Alkış yapıyorum ben. <laughs>
Belki tek eliyle alkış yapıyor adam.
Oh, vallahi tek elimle yapıyordum bu arada bak. İki bomba, iki C4 patlattım adamların üzerinde. Denetsu 268 8. ayında Mr. Mert 100 bit atmış. Teşekkür ederim. Bebeğim sen burada kal. Ben içeri gidip birkaç tane daha kaliteli eşya alacağım.
Müzikle uyumlu çıkıyor ya sahnede.